Nette ilk kez ve önemlisi orijinal albümler her zaman turkuk.biz sitesindedir. Bu bizim bugünkü ikinci videomuzdur. Birinci videomuzda bu listede gördüğünüz albümler bu sitede yoktu. Bu sahtekarların sitesinde yoktu. İkinci videomuzda artık görüyoruz nette ilk kez diye bastırmışlar. Ve hatta bir ay bundan önce Turkuk sitesinde paylaşılmış albümü belə nette ilk kez yazmışlar. Bu Zülfikar albümü. Gördüğünüz gibi bu albüm öten ayın sonunda paylaşılmış. Ve bunu size Google'de arama yapalım. Görürsünüz ki 1 Mart'ta paylaşılmış albümdür. Türk bizde. Onu da nette ilk kez yazmışlar. Önemlisi ise orijinal albümün üzerine konvert albüm paylaşarak nette ilk kez yazmaları. Bu gördüğünüz sahtekarların sitesinde nette ilk kez olan albümler %99'u konverttir. Mesela size şunu diyeyim. Sinan Ceceli. Hit albümlerden son olanı size diyeyim. Mesela Sinan Ceceli'nin albümü tanıtım albümdü. Size orijinal diyerek kandırdı. Parçaların önü belə kəsik. Onu belə size orijinal diye kandırdı. Neyse. Her şey göz önünde. Bu albümleri ben size diyorum tamamı konverttir. Kim inanmıyorsa ben marketten video görüntüyle istediğiniz bu albümü indirip kalite testi yapalım. Ben artık neredeyse 2 yıl oldu. Neredeyse tüm albümlerin kalite kontrolünü yapıyorum. Hiçbiri bunların orijinalla yüzbeyüz gelmiyor. Orijinal değil. Neyse, hoşça kalın. Her çıkan albümü RAR arşive kalite testi olarak ve marketten indirme anına kadar ekleyeceğiz. Eklesinler bunlar da bakalım. Ekleyemezler. Ekleyemezler. Ona göre bunlar da orijinal değil. Bunlar size neyi ekleyecekler? Nasıl YouTube'dan konvert yaptıklarını mı gösterecekler? Gösteremezler. O yüzden bunlar hiç zaman indirdikleri, aldıkları albümü gösteremezler. Ona göre orijinal değil. Sahtedir. Konvert yoluyla şişirilmiş albümlerdir.